Şuna. Heh. Komutanım, terörist grubun üstünden çıkanlar.
Boran!
Buyurun komutanım.
Şunu bir kurcala bakalım. Ne çıkacak içinden?
Emredersiniz komutanım.
Küçük şehidimizi Bakşı Ata'nın çadırına aldık.
Bakşı Ata'nın çadırına mı? Oraya mı koydunuz?
Kendisi istedi yüzbaşım. İkindi öğlende defnedeceğiz.
Biz çok üzgünüz.
Biliyorum yüzbaşım. Ama biz, biz alıştık artık. Biz çocuklarımızı herkese kurban vermeye alıştık. Her defasında ciğerimiz parça parça kopuyor. Ama, ama elimizden gelen bir şey yok yüzbaşım. Yok.
Buna alışmayacağız. Duyuyor musun beni ha? Çocuklarımızın gök ekinler gibi biçilmesine alışmayacağız. Biz kazanacağız. Sonunda biz kazanacağız.
İnşallah yüzbaşım.
Komutanım.
Ne oldu?
Yine o yılan herif.
Kim?
Boran tableti karıştırırken direkt bağlantı kurdu. Boran!
Tahminim doğru çıktı. Bak yüzbaşıymışsın.
Benim de tahminim doğru çıktı. Sen de su katılmamış.
En yüksekte kim vardı yüzbaşı? Hı? Merak ediyorum. Piyango kime çıktı?
Üç adamını merak etmiyor musun peki? Çakallar onların leşlerini yemek için geceyi bekliyorlar. Sen alsana onları. Hem biraz yüz yüze de konuşuruz seninle, ha?
O üç adamın benim için hiçbir değeri yok yüzbaşı. Ama onların senin için bir değeri var mı yüzbaşı?
Benim zamanım kıymetli yüzbaşı. Dinle. Bu çobanları, bu köylüleri istiyor musun? Anlat. Sana önerim şu. Son derece basit bir öneri. Adamlarını da al buraya gel. Kuzu kuzu boynunuzu ipe uzatın. Ben de bu çobanları çadırlarına tekrar göndereyim. Ha? Ne dersin? Düşün yüzbaşı. Eğer bunu yapmazsan oraya gelirim adamlarını da, seni de, o kutsal saydığınız çadırları da yerle bir ederim. Hepsini yakarım, yıkarım. Kadınlar, çocuklar, atlar, koyunlar, köpekler, kediler, tavuklar ne varsa hepsini yakarım yüzbaşı. Hepsini yakarım. Bu arada ben her akşam yemeğimi sekiz buçukta yerim. Yanında da iki kadeh. Bu da yaklaşık bir buçuk saat sürer. Yemeğim bitene, kadehim boşalana kadar size süre. Yüzbaşı! Yoksa cehennemde olursun. Binbaşı.
Komutanım, emirleriniz.
Komutanım.
Ercan, sivilleri uzaklaştır.
Emredersiniz.
Geç.
Komutanım bir karar vermelisiniz. Ne yapacağız? Komutanım.
Oğuz Timi.
Emredin komutanım.
Emredin komutanım.
Emredin komutanım.
Emredin komutanım.
Mevzileri bırak. Herkes karşımda toplansın. Oğuz Timi! Mevzileri bırak! Herkes karşımda toplansın! Dokuz Oğuz toplan! Yiğit.
Oğuz! Rahat! Hazır! Tüfek! Yüksek tutuş!
Oğuz Timi, helikopterlere bakmayın. Bana ne yapacağımı soruyorsunuz. Ben Yüzbaşı Batur Karanlık. Ben o helikoptere binmeyeceğim.
Allah'ına kurban seni.
Ben o helikoptere binmeyeceğim. Oba halkıyla konuştum. O yedi çoban hayatlarında hiç büyük şehre gitmemişler. Hiç yeni ayakkabıları olmamış. Hiç hastane görmemişler. Hiç. Hiç lokantada yemek yememişler. Hiç sevgililerine yüzük almamışlar. Hiç. Ve şimdi sırf o it bizi ele geçirmek istiyor diye asılmak üzereler. Bana ne yapacağımı mı soruyorsunuz? Ben o helikoptere binmeyeceğim. Bunu tüm soydaşlarım için yapacağım. Bunu bütün Türkler için yapacağım. Bunu öcümüz için, savaşımız için yapacağım. Bunu daha birkaç saat önce gök bayrak için canını veren küçük şehidimiz için yapacağım. Karargâhtan aldığım emir sizlerle birlikte o helikopterlere binmek ve karargaha Ankara'ya geri dönmek. Oğuz Timi, şimdi bana kararınızı söyleyin. Herkes istediğini yapmakta özgürdür.
Asla komutanım!
Her zaman seninleyiz komutanım.
Başlayalım komutanım. Tabii ki seninleyiz komutanım.
Gidip işimizi yapalım komutanım.
Emredersin komutanım.
Emredersiniz komutanım. Siz o helikoptere binin deseniz bile o helikoptere binen Yaşar erkek koyun kellesi kasap camına yaraşır komutanım. Ölümden korkan ölemesin. Biz sonuna kadar sizinleyiz komutanım. Emredin komutanım.
Gitmeyecekler. Duydun mu yüzbaşımı? Gitmeyecekler.
Allah yardımcıları olsun. Allah ayaklarına taş değdirmesin.
Komutanım, helikopterler bölgeye sorunsuz indi. Birazdan tahliye başlayacak.
Sağ ol astsubayım. Helikopterler indi ama benim içimde kötü bir his var.
Hoş geldin Emin Yüzbaşı.
Seni görmek ne güzel karanlık kardeş. Ben size hep derim yüzbaşı, emekli olak, böyle bir çadıra yerleşek diye.
Buralar da güzel yüzbaşım. Buralar da bizim. Ama ben bugün emekli olmuyorum.
Yüzbaşım? Vay topraklar başıma. Sen gelmirsen.
Aynen öyle Emin kardeş. Ne ben ne kardeşlerim.
Batur emir aldım bak.
Uzun bir hikaye bu. Ama burada kalmamız lazım. Yapacak bir işimiz var.
Kan töktüler değil mi? Sen buradan giden de sırtlan gibi hemen başlarına çökecekler değil mi?
Tas tamam öyle.
Daris helikopteriyle gelmedik karanlık. Bunlar nakliye helikopteri bilirsen.
Biliyorum Emin. Senden bir şey isteyecek değilim.
Size aparmamı istediğim bir yer var mı?
Helikopterle olmaz. Elinde rehineler var. Geldiğimizi duyarsa hepsini infaz eder.
Ama
Siz rotanızı bozmayın. Riske girmeyin, geri dönün. Elinizdeki tüm mühimmata ihtiyacım var. Hepsine.
tamam. Ancak başka yapabileceğimiz bir şey olmalı.
Var. Bize katılın da hep birlikte bir yemin tazeleyelim.
Hay sen yaşa karanlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.